Evet, herkese selamlar. Bugün ne anlatacağız? Cardo Edge Intercom ile Insta 360 X2'nin nasıl bağlandığını anlatacağız. Ufak tefek sorunlar var. O sorunları nasıl çözeceğimizi anlatacağız. Devamında Cardo'nun biraz özelliklerinden bahsedeceğim ki sesin nasıl geldiğini dinleyebilirsiniz ki karar vermenizde büyük etken olacaktır. Şimdi ilk başta söylemek istediğim, Cardo'nun mikrofonunda bir menü var, mikrofon menüsü. Orada iki seçenek var. Birinci seçenek dış sesleri alıyor ve konuşmanızı alıyor. Tabi burada rüzgar patlaması yapıyor mu yapmıyor mu onu bilmiyorum. Egzoz sesini ne kadar alıyor, yandan geçen arabayı ne kadar alıyor, bununla birlikte sesi nasıl alıyor bunu bilmiyorum. Ki bunu görüyorsunuz şu an denerken kaskımın ön tarafı açık. Sonra bunu kapatıp da bir deneyeceğiz. Bir de ikinci bir olay var. O da mikrofonda sizin sesiniz hariç hiçbir şeyi almıyor. Onu kullanırsanız da bu sefer yolda evet sesinizi çok iyi alıyor. Ne rüzgardı ne bilmem neydi hiçbir şey almıyor. Düşük hızlarda yüksek hızlarda deneyeceğim şimdi bunu böyle bir. Sonra aynı şeyi mikrofonun o özelliğini kapatarak, dış ses alma özelliğini kapatarak devam edeceğim. Bir de onu göreceksiniz. Yaklaşık 5 kilometre şöyle gider. 5 kilometrede döneriz. Zaten konuşmadaki ses olarak bir fikir elde etmiş olursunuz. Cardo Edge bu arada çok güzel bir cihaz. 4 tane tuşu var. Daha doğrusu 3 tuş, bir de roller yani çevirmeli tuş var. Ses açma, kapama ve birkaç özellik daha var. Bu 4 tuşla birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Sesli komut var İngilizce. İşte Samsung'a veya iPhone'a nasıl seslenip de bazı şeyleri yaptırıyorsanız bunda da kendi ismini söyleyip işte sesi açmasını, kapatmasını, radyoyu açmasını, müziği açmasını, artçı intercom'a bağlanmasını, bu gibi şeyleri söyleyebiliyorsunuz. Cardo'nun Insta 2'ye bağlanma şekli şöyle. Alt tuşa, yani telefon tuşuna 2 saniye bastığınızda telefon aramaya geçiyor. Yani sizin bildiğiniz Bluetooth'la bağlantı kısmına geçiyor. 2 saniye uzun bastıktan sonra bu sesi duyduğunuzda bir kere daha tek bir sefer basıp bıraktığınızda GPS aramaya geçiyor.
GPS aramadayken de Insta'nın kendi menüsünden şu kulaklık var ya, iPod şekli. Ona gelip oradan aramaya başlıyorsunuz ve birbirlerini buluyorlar. Şöyle bir sıkıntı var. Insta'yı açıyorsunuz. Ondan sonra bağlanıyorsunuz ama bağlandı gözüktüğü halde ses gitmiyor. Bir de şöyle kaskımızı kapatıp konuşma yapalım ki rüzgar sesi nasıl geliyor ona da bir bakmış olursunuz. Daha camı kapatmadım. Benim rüzgarlığım bayağı büyük bir şey. Yani onu tam kaldırdığımda benim burama geliyor. Genelde şuralarda tutuyorum ki rüzgar vurduğunda buralarıma vurmuş oluyor. Daha devamı gelmiyor. Bir bakalım, ben de sizinle birlikte deneyeceğim. Eğer düzgünse öyle yükleyeceğim bunu ki siz de bir bilgi edinin. Şimdi camı da vizörümü de kapattım. Şimdi birazdan radar aracını göreceğiz. Yani bu şekilde camımı da hatta biraz aşağı alayım. Rüzgar nasıl olacak ona bakalım. Büyük ihtimalle iyi olacak. Bir de şimdi radara geçtikten sonra bir yerde durup mikrofonu tamamen dış seslere kapatacağım. Sonra videoyu tekrar başlatacağım bu konuda. Bir de öyle dinleyin. Ne kadar kesiyor bunu görmüş olursunuz. Adam Tesla ile radara girdi. Hadi hayırlısı olsun. Hoppa. Yani dış sesi alıyor mu o konuda merak ettiğim için yanından yavaş geçtim. Şimdi şurada bir duracağım. Bunu bir kapatacağım. Tekrar devam edip bakacağız. Evet, tekrardan herkese selamlar. Şimdi ne yaptık? Mikrofonun dış sesleri olan özelliğini kapattık. Sadece benim sesimi alıyor. Ne rüzgar alıyor bildiğim kadarıyla konuşmadığım zaman, ne de herhangi bir başka ses alıyor. Şu an ön camımı biraz kaldırdım rüzgar var diye. Bir de böyle dinleyin bakalım hangisi size uyacak. Dediğim gibi böyle olunca arkadan hiçbir ses almıyor. Yolculuğun devam eden kısmında yani boşluk oluşuyor. Tamamen sessiz bir ortam oluyor.
Aynen bunun gibi. Rüzgar alıyorum ama çok almıyorum, yani alnıma geliyor. Birazdan da kaskımı kapatıp deneyeceğim ki görün diye. Evet. Şimdi kaskımın önü kapalı, camım açık. Bu şekilde iyi alacağını biliyorum. Daha önce denemiştim. Siz de bir görün. Bakın şu an otobüs geçiyorum. Hiç onun sesini falan almıyor diye biliyorum. Şimdi bir handikap var. Sorun var. Bunu bir şekilde çözebildim. Cardo ile Insta'yı bağladığınızda ilk açtınız. Telefon tuşuna 2 saniye bastınız. Sonra bir defa daha bastınız. GPS moda geçti. Insta üzerinden arama yapıyorsunuz. Buldu birbirini ve bağlandı. İşte burada konuşmanızı almıyor. Mikrofon bağlı gözüküyor. Yalnız hiçbir konuşma yok. Bunu nasıl açtım? Insta'yı kapatıyorsunuz. Önceden bağlanmıştı ya. Şu an orada o hafızada duruyor. Insta'yı kapatıyorsunuz. Tekrar açıyorsunuz. GPS bağlantısı kesildi diyor Cardo'da. Sonra tekrar arıyorsunuz. O zaten kendi buluyor direkt Insta. Bağlanıyor. O bağlandıktan sonra sesi alabiliyorsunuz. Ses geliyor. İşte Insta'nın üzerinden orta tuşa basarak kapatıp tekrar açtığınızda yine ses yok. Ses gidik. Ne yapacaksınız? Insta'yı tamamen kapatacaksınız. Video çektiniz, bitti. Insta'yı tamamen kapatacaksınız. Kısa vadeli çözüm bu. Insta'yı kapattıktan sonra tekrar açıp tekrar arama menüsüne gireceksiniz. Bağlandığında yine sesi veriyor. Eğer uzun bir süre bağlanmazsanız, yani atıyorum yolculukta videoyu çektiniz, tamam dediniz ben bir saat bir daha çekmeyeceğim videoyu. O zaman burası hafızadan siliyor bir süre bağlanmadığı için Cardo. Ne yapacaksınız? Tekrar telefon tuşuna 2 saniye basıp telefon aramaya geçecek. Bir defa daha basacaksınız. GPS moda geçecek. Insta'dan arayacaksınız. Bulup bağlanacaksınız. Bağlandıktan sonra çekim yapmayacaksınız. Insta'yı tekrar kapatın. Bağlandı ya. Kapatın komple. Burada yine GPS bağlantısı kesildi diyecek. Tekrar açacaksınız. Açtıktan sonra bağlantıyı tekrar yapacaksınız.
Ve tekrar ses almaya başlayacaksınız. Ben bir çözüm olarak bunu bulabildim. Çünkü bu bana dediğim gibi çok lazım olacak. Ben Azerbaycan'a gitmek istiyorum. Yaklaşık işte 45 günlük bir gezi olacak. Gürcistan üzerinden Azerbaycan'a geçeceğim. Azerbaycan'a geçiş için şu an sınırlar kapalı biliyorum. Kimseyi geçirmiyorlar. Sadece uçakla geçiliyor. Bunu da biliyorum. Ama bu gümrüğü delmenin bir yolunu biri buldu. Ve ben bunu deneyeceğim. Bunun bir maliyeti var. Yaklaşık şu an için 10-12 bin lira civarında bir maliyeti var. Eğer hani takip eder de Azerbaycan'da bu herif neler yapıyor diye düşünürseniz buradan takip edersiniz. Görürsünüz nasıl geçtiğimi anlatacağım. Bir Azerbaycan'a gitmek istiyorum. 15 gün orada zaman geçireceğim. Sonra Türkiye'ye dönüp Doğu, Güneydoğu içleri de dahil olmak üzere gezerek İzmir'e geri döneceğim. Yaklaşık bir 8-9 bin kilometrelik yol yapacağım. Evet, bayağı maliyetli. Bunun için 2-2,5 yıldır para biriktiriyorum. İnşallah Nisan 15 ya da 20'sinde çıkıp ya işte 1 Haziran gibi dönmeyi planlıyorum. İnşallah olur. Çok istediğim bir geziydi. Şu an yine kaskın önünü açtım ki bu 90 kilometre hızlarda ses nasıl geliyor ben de bilmiyorum. Sizinle ben de öğreneceğim. Umarım iyi geliyordur. Video biraz uzun oldu ama kusura bakmayın. YouTube'da bir hanımefendi var. O çok güzel anlatmış. 25 dakikalık bir video. Onu izlerseniz zaten birçok sorununuz çözülecek. Kusura bakmayın, ben vlog yapan biri değilim. YouTuber da değilim. Iğlı uğulu konuşmuş olabilirim. Karıştırmış olabilirim. Tamamen doğaçlama anlatıyorum çünkü. Şu an yanımda bir araba var. Onun sesini alıyor mu bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.